Küçücük öğünlerle yağ yakmaya çalıştıysan, yalnız değilsin. Ama bilim başka bir şey söylüyor. Kalori kesmek kontrol gibi görünür. Ama vücut bunu kriz sanır ve yağları daha sıkı tutar. Araştırmalar uzun süreli düşük kalorili diyetlerin metabolizmanızı yüzde on beşe kadar yavaşlatabileceğini gösteriyor. İlk giden şey yağ değil, değerli kaslardır. Bu da sizi daha zayıf ama aynı kiloda bırakır. Vücudunuz aslında yağ depolarını korumaya çalışır, kıtlık geleceğini düşünerek. Peki yağı gerçekten nasıl yakarsınız? Yeterince protein yiyin, akıllı karbonhidratlar ekleyin ve hafif bir kalori açığı bırakın. Aşırıya kaçmayın. Asıl sır, vücudunuzu güvende hissettirmek, aç bırakmak değil. Daha az değil, daha akıllı yemek, sonuçlarınızı değiştiren şeydir. Diyet yolculuğunuz için bilime dayalı daha fazla ipucu ister misiniz? Abone ol tuşuna basın ve daha akıllı yoldan güçlenelim.